28 Şubat 2022 Pazartesi günü Wordle Türkçe'de ilk kelimemize ne yazalım? Farklı bir şey olsun. Bugün baskı yazalım. A var. A, I'nın da yeri doğru. Çok güzel. S'nin yeri yanlış. S başta mı yoksa sondan ikinci mi acaba? Bayağı düşündük ama işte tam şey yapamadık. Şimdi S'yi başa koyalım dedik. I ile biten kelime haznemizde kelime bulamadık. Yani saygı oluyor herhalde bir tek ya. Yani deneyelim. Evet, çok güzel, harika. Harika, bak bak, bu çok güzel oldu. Helal olsun, ilk defa herhalde ikinci de bildik. İlk defa ikinci de bildik. Çok güzel.